Arkadaşlar herkese bol şanslar. Geçtiğimiz hafta on birde kaldık. Adana Demir'in bir sıfırından yattık. iki şeklinde sonuçlandı. Trabzon iki demiştik. sıfır şeklinde doksan artı dörtte Hatay'dan yedi golle sıfır şeklinde sonuçlandı. Başakşehir tek kale oynadığı, onlarca pozisyonu harcadığı maçta gol atamayarak ee, bir puanla sahadan ayrıldı. Liverpool bir sıfır şeklinde sonuçlandı. Liverpool zaten şampiyonluğu büyük ihtimal kaybetmiş durumda. Biraz şansımız olsaydı on iki on üç bilebilirdik. Yani Adana maçının sıfır sonuçlanması durumunda şu an bilinen e, ikramiye, iki kişinin bildiği ikramiye. Bu arada o ikramiyeyi aynı kişi bilmişmiş. sekiz ve dört liralık iki ayrı kupon yapmışmış. Yerel bir kaynaktan okudum. Yine sayfa takipçilerimden bir arkadaşım bana üç buçuk liraya oynandığını e, söyledi de e, Toto e, matematiksel olarak Toto'nun katlarına uymuyor üç buçuk lira. E, sonuçta bu ikramiye iki kişiye gitti ya da tek kişiye gitti. Çok önemli değil. Umarım ihtiyaçları olan insanlara gitmiştir. Biraz şansımız olsaydı dediğim gibi on üçte büyük ikramiye alabilirdik. O bahsettiğim dört maçta herhangi birinin aksi bir sonuçla sonuçlanması durumunda zaten ikramiye devrederdi. dört ve sekiz liralık oynayan arkadaş büyük ihtimal tek bir tercihle o maçları geçmiştir. Ama sıfakatı bu oyunun çok. Biz geçmişi biraz öyle sadece kurcaladık. Önümüzdeki maçlara bakalım. Arkadaşlar bu hafta e, özellikle Trabzon, Kayseri, Konya, Fenerbahçe, Tottenham ve Milan maçlarında sürpriz aramamız gerekiyor. Ama ben buzu altında öküz aramadım. Olması gerektiği gibi oynadım. Ee, başka kuponlar yaptım. Mesela altmış dört liralık. Oralarda saçmaladım. Mesela kendime beş altı tane favori belirliyorum. Ee, değişik değişik tercihlere gidiyorum. Yani liste beni oraya itiyor. Size oynadığım, yani en yüklü miktar oynadığım kupon kuponu yorumlayacağım. <clears throat> Aklınıza yatması durumunda tercihlerimden mantıklı bulduğunuz e, şıkları kuponunuza yerleştirebilirsiniz. İlk maçım Alanya Antep. Alanya ne kadar kupa yorgunu olsa bile deplasmanda far görmüş tavşana dönen Antep'e yani yenilmeyecektir. Maçın favorisi bir. Düşük miktar oynayan arkadaşlar bir şeklinde değerlendirebilir. Hani yattığında üzülmeyecek miktar oynayan arkadaşlar bir şeklinde değerlendirebilir. Ben bu maçta bir sıfır tercihini kuponuma yerleştirdim. İkinci maçımız Fenerbahçe Fatih Karagümrük. Bu maç üzerinde biraz fazla duracağım. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal ee, Serdar Dursun'la alakalı geriye dönüp hani top alıp e, maestroluk yapmadığını iddia ediyor. Ee, İsmail Kartal'ı bugüne kadar beğeniyordum. Hala da beğeniyorum ama e, feci bir açıklama yaptı. İşte takımın maestrosu Serdar Dursun olamaz.
Eğer beklenti Serdar Dursun'un bir şeyler yaparak puan almasıysa yani mümkün değil. Elinde Pelkas gibi mükemmel, rahat adam düşürebilen oyuncular var. Ama biliyorsunuz teknik direktörler geldiklerinde yine egolu futbolcuları ve saf dışı bırakıyor. Karagümrük en son e, altı maçında güzel bir performans sergiledi. Şimdi Volkan Fenerbahçeli öyle bir yaklaşım var. Fenerbahçe'ye yatar falan. Ben bu e, şeye hiç inanmıyorum. Yatacak olsaydı ilk geldiğinde otuz yedinci dakikada dokuz kişi kalan Karagümrük'ü hani biraz daha geri çeker bir şekilde Fenerbahçe'nin gol atmasını sağladı. Zaten de kimse de ona bir şey diyemezdi orada. dokuz kişi kalmış bir takımın yenilmesi çok normal. Bu maçta e, büyük ihtimal Volkan Demirel aşırı defans yaptıracaktır. E, kontrollerle çıkmaya çalışacaktır. Fenerbahçe'de bayağı eksik var. Hani bu maçta sürprizi ben sıfırla aradım. Maçın favorisi Fenerbahçe, yanına sıfır ekledim. bir sıfır şeklinde kuponuma yerleştirdim. Size bahsettiğim nedenlerden dolayı. Fenerbahçe'nin yenilmesi, Konya'nın e, galip gelmesi Fenerbahçe'yi fazla yormayacaktır. Çünkü Konya'nın yine zor maçı var bundan sonraki maçı. Fenerbahçe Karagümrük maçına bir sıfır şeklinde kuponumda yer verdim. Üçüncü maçın üzerine çok az konuşacağım. Hiçbir sonuç beni şaşırtmaz. Galatasaray Adana maçını tamamen kapatıyorum. Hani burada arkadaşlar birden fazla tercih almanız gerekiyor. İki kötü takım. Her türlü sonuca açık bir maç. Ben Galatasaray Adana Demir maçını tamamen kapatıyorum. Giresun Başakşehir maçına geldik. Ee, Giresun Balde sanırım e, sözleşmesini feshetti. Hızlı ve atletik bir oyuncu. Başakşehir'in bu maçtan mutlak üç puan alması gerekiyor. Yani yerini koruyabilmesi, e, arkasından gelenlere takılmaması ve Konya'nın olası puan kaybını düşünerekten buradan galip gelmesi gerekiyor. Başakşehir biliyorsunuz deplasmanlarda bazen daha iyi oynayabiliyor. Çok e, ilginç bir oyun stili var Emre Belözoğlu'nun. En son Konya maçında bir sıfır geriye düştüğü Konya maçında beğenmiştim. Ondan sonra izlediğim hiçbir maçını beğenmedim. Galatasaray karşı mutlak favoriydi. Özellikle Trezeguet e, yani koşamıyor. Ona rağmen e, topu babasının malıymış gibi kimseye vermiyor. Biraz daha hızlı pas vermiş olsaydı Galatasaray'ı rahatlıkla mağlup edebilirdi. Orada gerçi Muslera e, faktörü de var. İnanılmaz güzel kurtarışlar yaptı o maçta. Burada Başakşehir'in bir şekilde bu maçtan galip gelebileceğini düşünüyorum. E, sıfır ihtimali de var bu maçta ama ben dediğim gibi bu kuponumu olması gerektiği gibi oynadım. İsteyen arkadaşlar iki şeklinde değerlendirebilir e, ya da bütçesi olan arkadaşlar sıfır ikiyi tercih edebilir. Ben bire e, fazla yer vermedim.
Bu kuponumdaki tercihim Giresun Başakşehir iki şeklinde, Göztepe Beşiktaş. Direkt iki diyorum. Göztepe'nin kalecisi çok kötü. Geçen videomda da bahsetmiştim. Ya Valerien Ismael bu maçı da almazsa onun için tehlike çanları çalmaya başlayacaktır. Bu arada iddianın açtığı oran e, çok yüksek. Bir ikincisi Avrupa e, sitelerinde şu an oranı bir yetmiş. Yani çok büyük bir oran. Ben bu maçta Beşiktaş'ın hata yapmayacağını düşünüyorum. Herkes gibi maçın iki şeklinde sonuçlanacağını düşünüyorum. Kasımpaşa Antalya e, ikinci yarının en güzel iki takımı. Bu maçta e, ben beraberlik çıkmayacağını düşünüyorum. Golü atan birden fazla farkı bulabilecektir. Her iki takım potansiyelli. Muleka, Mamadou Fall, e, karşı tarafta da yeni gelen transferler, Adriano. Yani iki takım da pozitif futbolu benimsiyor. Antalya en son Konya'yı yendi. Konya'yı yenerken de bayağı zorlandı. Konya'nın iki tane direkten dönen topu vardı. E, hızlı geçişlerde e, ciddi problemler yaşatabiliyor. Yani rakipler Antalya'ya. Bir de Ahmet Hasan'ın bomboş kaleye atamadığı, dağlara taşlara vurduğu bir pozisyon var. Bunlar benim hatırladıklarım. E, kafa vuruşu vardı bir de. Yani karambol oluştu. Kimse o topa vuramadık. Antalya pozisyonlar veriyor. Burada e, Kasımpaşa geçiş oyunlarını çok iyi yapabilir. Özellikle Muleka, Fall ve e, yerli oyuncularıyla güzel bir futbol sergileyebiliyor. Ben bu maçta beraberlik harici iki tercihi değerlendirdim. Ha beraberlik çıkarsa şaşırırım. Kesinlikle şaşırmam. Sıradan iki Anadolu kulübünün maçı bu. Kasımpaşa Antalya bir iki şeklinde kuponuma yerleştirdim. Yedinci maçımız Kayseri Malatya. Şimdi Kayseri e, kupada Trabzon'u mükemmel bir futbolla eledi. Malatya'da e, önüne gelen bütün takımlara yeniliyor. Bir Adana Demir galibiyeti vardı. Orada da Adana Demir yani gömdü. Onlarca pozisyonu harcadı. Malatya geldi. seksen küsürüncü dakikada gol attı ve Adana işin içinden çıkamadı. Malatya şu an tamamen amatör bir takım. Şimdi burada e, beni korkutan tek şey Kayseri'nin e, kupa yorgunu olan Kayseri'nin rotasyonla o maça gitmesi. E, bir de bir şey daha var. E, kupada tur atladıktan sonra seyircisinin stadyumda olacağını, yani ciddi bir seyirci önünde oynayacağını düşünerekten rakip de zayıf. Hani erkenden birden fazla gol bulabilirse bu maçta hiçbir şekilde sorun yaşamaz. Olur da ilerleyen dakikalara sıfır sıfır ya da herhangi bir e, Malatya'nın kaza golü bu maçta sürpriz oluşma ihtimalini göz önüne getirir. Ben bu maçta herkes gibi maçın bir şekilde sonuçlanacağını düşünüyorum ama bütçesi olan arkadaşlar ya da başka kuponlarda kendinize dört beş favori belirleyerek bir sıfır şeklinde yani sürpriz arayabilirsiniz. Kayseri Malatya bir şeklinde, Konya Hatay, e, İlhan Palut'un Hatay'a karşı e, bir kırgınlığı var.
Yani ikincilikten birinci lige çıkaran hocamız e, Konyaspor'u şu an ilk üçe de sokmuş. İyi de futbol oynatıyor. Ama Konyasporlu oyuncuların ikinciliği kaybettikten sonra e, bir rehaveti var. Motivasyon problem, problemi yaşıyor takım. Şimdi e, Hatayspor'da da e, üç dört oyuncumuz büyük ihtimal gelecek sezon yok. Size bahsettiğim Mame Diouf, yani göbeklenmiş adam. Yobianize oynamadığında takım duruyor. Ben bu maçta Konya'nın hata yapmayacağını ve e, bulunduğu üçüncülük koltuğunu kaptırmayacağını düşünüyorum. Yani Hatay'ın Trabzon'a e, karşı bir puan alması, bilmiyorum yani doksan artı dörtte, hatta o maç doksan artı dörtte o gol gelmemiş olsaydı bence daha da uzar. Yani Trabzon bildiğiniz yaptı. yetmişinci dakikadan sonra ileriye çıkmamaya başladı. Yani Nwakaeme gibi bir oyuncu topu kanatta aldığında dikine giden bir oyuncu geri pas yapmaya başladı. Ya adamlar şampiyon olmuş. Çok umurlarında değil. Bir de e, uçtan uca bir şehre gelmişler. Yani sempati de kazanmak istiyorlardır. Bir puanla oradan ayrıldılar. E, Hatayspor'u ben iyi bulmuyorum. Hataysporlu olarak e, teknik direktörümüz harici şu an kadroda bulunması gereken bir kalecimiz var, Münir. Bir de Yobianize var. Harici e, aldıkları maaşın karşılığını ödemiyor bence. Ben burada Konya'nın hata yapmayacağını, zor da olsa galip gelebileceğini düşünüyorum. Konya Hatayspor maçı bir. Rize Sivas maçına geldik. Pazartesi maçı. Şimdi bu e, maçı önce kapattım ama yani öyle birbirine yakın oynanma oranları olan maçları kapatma taraftarı olmadığımdan ben burada Rize'yi bir adım önde görüyorum. Olası durumda Sivas'ın sürpriz yapabilme ihtimalini, yani Rize'nin o benlikten düştüm, basayım gideyim futbol oynuyorum ya da e, futbolcuların kendini gösterme çabasından dolayı Sivas'ın e, yedek çıkmaması durumunda burada sürpriz yapma ihtimali var. Daha doğrusu şu an oynanma oranlarında Sivas'ı favori görmüşler ama yani Rize'ye gidiyor. Kupadan gelmiş. Alanya gibi bir takımla çok zor bir maç oynamış. Burada Sivas'ın rotasyona gitme ihtimali yüksek. Onun için Rize'yi bir adım önde görüyorum. Olası durumda kontradan yiyeceği golleri de göz önünde bulundurarak bir iki şeklinde kuponumu yerleştiriyorum. Trabzon Altay maçına geldik. Şimdi Trabzon bu maçı biliyorsunuz İstanbul'da oynayacak. Yani Trabzon'un burada yenmemesi Abdullah Avcı'nın bileti olabilir. Yani gidiş bileti olabilir. Çünkü İstanbul'da şu an biletler çok pahalı ve bütün Trabzonspor sayfalarında, sosyal medyada acayip eleştiriler var. Şampiyon olmuş takımı biz izlemek istiyoruz gibisinden ve bilet fiyatlarına yakın anlar var. Onun harici bütün biletler şu an satılmış. Yani kara borsaya da düşmüş. Bu atmosferde Trabzon'un düşen Altay'a, yani savunması çok kötü olan Altay'a karşı bir zorluk yaşamayacağını düşünüyorum ama olur da bir gol atar, yine Hatayspor maçı gibi geriye çekilir. Altay'ın üzerine gelmesini beklerse Altay'ın tek etkili oyuncusu Kapıl. O da büyük ihtimal bu sezon başka takımlarda olur. Ama burada Trabzon hata yapmaması gerektiğini düşünüyorum. Ee, seyircisi önünde oynayacak. Yani kupadan da elenmişsin. Burada bir mağlubiyet ciddi anlamda Abdullah Avcı ile alakalı e, stres yaratabilir ve Abdullah Avcı'nın e, gidişine kadar gidebilir bu olay. Çünkü Trabzonspor son yedi sekiz haftadır futbol oynamıyor. Kayseri biraz istedi, rahatlıkla maçı aldı. Kaybettikleri cabası. Yani Uğurcan, e, pardon kalecisi mükemmeldi Trabzonspor'un. Bu maçta Trabzonspor bir şeklinde kuponuma yerleştiriyorum. Başka kuponlarda maksimum sıfırla sürpriz ararım. Ee, on birinci maça geldik. Tottenham Burnley. Az önce Tottenham maçına Arsenal'a, Tottenham'ın Arsenal'a karşı oynadığı maçı izledim. Adamlar istiyor. Adamlar Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyi istiyor. Şu an Arsenal'la aralarındaki puan farkı bir. Videoyu o kadar geciktirmemin sebebi de zaten bugün oynanacak İspanya Ligi maçları ve Tottenham Arsenal maçıydı. Şimdi Burnley kapanacaktır. doksan dakika bir puan almak için elinden geleni yapacaktır. Burnley'in kapasitesi puan almaya yeter mi? Bence yetmez. En kötü sürpriz bu maçta sıfır olur. Ama ben bu kuponuma bir şeklinde yerleştiriyorum. Aston Villa Crystal Palace maçına geldik. Ee, aralarındaki son maçlar e, beraberlik çıkmamış son maçlarda. Aston Villa'nın kendi evinde oynadığı maçlarda berabere kalmayı sevmiyor. Crystal Palace aynı şekilde deplasmanda oynadığı maçlarda berabere kalmayı sevmiyor. Yani bu maçta sıfır çıkma olasılığı yine yüksek ama ben bir iki şeklinde kuponuma yerleştirdim. Temennim de burada Crystal Palace'ın Aston Villa'yı yüzde yirmi yedilik yüzde on altılık oranla yenmesi. Bu da güzel bir sürpriz sayılır. Aston Villa Crystal Palace bir iki şeklinde kuponuma yerleştirdim. Atletico Madrid Sevilla. Dün Sevilla maçını izledim. Hatta bizim kuponumuzu e, ilk yarı sıfır buçuk üstünden patlatmıştı ideal kuponumuzu Instagram sayfasında. Ya Sevilla çok kötü oynuyor. Şimdi Simeone burada puan almak istese rahatlıkla Sevilla'dan puan alır. Ha bir puan ha üç puan. Atletico Madrid şu an sıralamada bir üstte olduğu için Simeone e, biliyorsunuz o katı defansı, göze hoş gelmeyen de futbolu oynatarak e, Sevilla'dan rahatlıkla bir puan alabilir. Atletico Madrid geçişleri e, daha hızlı yapabilirse dün izlediğim Sevilla'ya rahatlıkla gol atabilir. E, kalesine de bir, yani biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde üst turlara bu defansif oyunuyla geliyor. Hatta ve hatta Şampiyonlar Ligi'ni bu oyunla aldı. Yani Simeone burada e, bildiğimiz Atletico Madrid oyununu oynatırsa maksimum çıkacak sürpriz sıfır. Atletico Madrid'i bir adım önde görüyorum. Düşük miktar oynayan arkadaşlar burada Atletico Madrid'i direkten tekten alabilirler.
Ben bu kuponda bir sıfır şeklinde yerleştirdim. on dördüncü maçımız Villarreal Sociedad. Yine Sociedad'ın az önce e, küme düşmüş, küme düşme adayı rakibine karşı izledim. Ya adamlarda Silva harici futbol oynayan adam yok. Villarreal'in e, yine Vallecano'ya karşı dört bir galip geldiği maçı biraz izleme fırsatı buldum. Rakibine pozisyonlar veriyor ama bir o kadar da dikine gidiyor, pozisyonlar bulabiliyor. Burada Villarreal'in ev sahibi olması ve e, Şampiyonlar Ligi UEFA potasına girebilmesi için burada hata yapmayacağını, en kötü ihtimalle bir puanla ayrılacağını düşünüyorum. Bir puan yetmez. Hani şu an e, şey desek hani seksende falan beraberlik basar Villarreal, Real Sociedad bir kontrayla atar. Dediğim gibi kontra e, kabiliyeti olmayan bir takım iki penaltıyla üç sıfırlık bir galibiyet aldı Cadiz'e karşı. Yine sarılardı. Şimdi bu başka sarılar. Bence Villarreal burada Sociedad'a yenilmeyecektir. bir sıfır şeklinde kuponuma yerleştirdim. Tekten de alınabilecek maça benziyor. Yani bir şeklinde e, düşük miktar oynayan arkadaşlar risk alıp bir şeklinde değerlendirebilir. Son maçımız Milan-Atalanta. Şimdi arkadaşlar İtalya'da bildiğiniz üzere önce Milan yenilmeyecek bir rakibe, e, pardon Genoa'ya puan kaptırdı. Inter iki puan öne geçti. Sonra Napoli şampiyonluk yarışına katıldı. Yani enteresan şeyler oldu. Ee, Napoli biliyorsunuz on beşimizi patlattı e, Fiorentina'ya yenilerek. bir sıfır demiştik. iki şeklinde sonuçlanmıştı o maç. Şimdi ben bu maça sürpriz arıyorum. <clears throat> Maçın normal sonucu şampiyon olmak isteyen ve şu an lider olan Milan'ın galip gelmesi. Bu maçı ben tamamen kapatıyorum. Temennim iki şeklinde sonuçlanması. Çünkü sürpriz arayabileceğimiz çok yer olmadığından dolayı hani bu tür maçlarda özellikle e, hani derler ya bir şey e, yani futbol tekerrür eder. Burada Milan'ın ilerleyen dakikalarda gol bulamazsa sıfır sıfır şeklinde devam eden bir maçta Atalanta'ya ciddi kontralar sağlayabilir. Milan'ın erken gol bulup yatması da Atalanta'nın üzerine gelip gol bulmasını sağlayabilir. Ya da Milan ilk golü bulduktan sonra hemen ardından ikinci golü bulup e, katı bir defans yaparak kontralarla oynar. Ya bu maçla ilgili söylenecek çok şey var aslında da bu maçtaki hiçbir sonuç beni şaşırtmaz. Ama yani bildiğimiz futboldan konuşacaksak eğer Milan'ın galibiyeti bir adım önde. Ben bu maçı tamamen kapatıyorum. Düşük bütçeye oynayan arkadaşlar bir iki şeklinde sürpriz arasın. Hani burada olur da yüzde on üçlük oynanma oranını denk getirirse güzel bir ikramiyelere karşı karşıya kalabilir.
Arkadaşlar maçlarla ilgili fikri olan ya da yaptığı kupon, yaptığınız kuponlar falan varsa yorumlara paylaşmanızı rica ediyorum. Hani üzerinde tartışırız. Cumartesi ilk maçımız başlıyor. Birden fazla kupon yapıyorum ben. Sizin kuponlarınızı da değerlendiririm. Umarım şans yanımızda olur. on beşe beraber biliriz. Herkese bol şanslar.